Evet, günlerden Antalya. Antalya'dayız. Mühendis ve ustalarımız topladık. Kombi Klima Shop'un desteğiyle e, canlı yayınımızı beğenerek destek olabilirsiniz. Instagram'da da yayın yapıyoruz. Gençler hoş geldiniz. Ah ah, kalabalığa bak. Mustafa şapkanı çıkar da tanı. <laughs> Seni bir tanısınlar.
Merhaba abi.
Ulan böyle yapamam ben sigarayı.
Evet. Ee, Antalya'dayız.
Ben normalde kullanmıyorum.
Usta mühendislerimiz bir aradayız. Toplandık. Evet, şöyle başlayalım. Masanın en başına zaten Ankaralı kurulmuş.
Eyvallah abi.
Aymanalı el anlat. Kimsin?
Ne anladım abi?
Kimsin? Nesin abi? Kendini tanı.
Adım Lütfü, soyadım Aydoğan, Ankaralıyım. yirmi dört yaşındayım.
Tesisatçı.
Tesisatçıyım, mekanik tesisatçıyım. Yani doğalgaz içinde her şey dair yani. Aklınıza gelecek ne varsa.
Hepsi yapıyoruz. Bugün neredeyiz?
Bugün Antalya'dayız.
Burada devamlı çalışıyoruz.
Burada devam ediyoruz.
Kimin yanında çalışıyoruz?
Mustafa Bey'in yanındayız.
Kim kim?
Mustafa, ben, Şerafettin, Bilal.
Şerafettin. Evet. Şöyle gidelim sağdan. Evet gençlik.
Bilal Şimşek, Konya, yirmi beş yaşındayım. Aynı doğalgaz tesisat.
Seydişehirlisin.
Şöyle diyor ya.
Seyişehir.
Eyvallah. Tesisatçısın. Sen kardeşim?
Şerafettin Polat, yirmi altı yaşındayım, Konyalıyım.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Ee, altı senedir bu işle uğraşıyorum teknik kısımda. Burada devam ediyoruz Antalya'da dört aydır.
Evet geldik. Kombi Klima Shop desteğiyle bugün toplandık. Yakışıklı seni bir tanıyalım.
Burhan Derviş, Düzceliyim. yirmi iki yaşındayım.
Düzce.
Evet.
Sen önemlisin bizim için.
Tesisatta kalfa adayım.
Ha, yapıyorsun yani.
Evet.
İbrahim Usta'nın adamısın.
Aynen. İbrahim Daş'ın yanında.
Harikasın. Bir tane de adaşım var, Taner.
Merhaba.
Adaşım kendini tanıt.
Taner Sezen, Ankaralıyım. Ee, doğalgaz sektöründe çalışıyoruz.
Kaç senedir buradasın?
Antalya'dayız. Ee, doksan altı yılında Ankara'da başladım Rüzgarlı Sokak'ta ama bir bayağı bir ara verdim. Ara verdikten sonra pandemide tekrar mesleğimize döndük.
O rüzgarlı bizim ömrümüzü yedi. Şöyle geçelim, müsaade edelim. O rüzgarlı bizim ömrümüzü yedi. Canlı yayındayız. Aynı zamanda Instagram'da. Evet, şöyle gelelim. Evet, değerli ustam.
Evet, her, herkese hayırlı akşamlar o zaman. Ben İbrahim Daşlı. Orduluyum. Ankara'da ikamet ediyorum. Tesisatçıyız. on beş yirmi yılı geçeceğiz tesisatta.
Evet.
Böyle tesisat adına oluşan birliklerde bir arada bulunmaya, destek olmaya çalışıyoruz mesleğimiz adına.
Devam edelim. Zaten dernek üyemizsin aynı zamanda.
Dernek, aynı zamanda dernek üyesiyiz.
Evet, evet, sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Antalya'da karşılaştık ama sen bundan önce neredeydin?
Antalya'da şantiyeciyiz. Şehir hastanesi. Buradan önce Tekirdağ Çorlu'daydım.
Tekirdağ'da mıydın?
Fabrika işi yapıyorduk. Şimdi burada hastanede medikal işi yapıyoruz.
Evet, parayı buldu İbrahim.
Yani parayı bulduğumuz yerde.
E, İbrahim ara sıra da bizle paylaş.
<laughs> Olur inşallah.
<laughs> Evet, Kombi Klima Shop.
Kombi Klima Shop Ticaret A Ş Antalya Ön temsilcisiyim. İsmim Sarper Burcu.
Evet, Sarper Bey.
Taner abiye bugünü ayarladığı için teşekkür ederiz. Devamını bekleriz Antalya'mız için.
İnşallah.
Mekanik tesisat için.
Burada ne yapıyoruz? Kombi Klima Shop adına ne yapıyoruz?
Satış, pazarlama.
Tanıtımını sen yapıyorsun değil mi?
Tanıtım ben de abi.
Sana nasıl ulaşabilirler Sarp Bey?
Abi telefondan ulaşabilirler, şirketten ulaşabilirler.
Söyle.
Yani dernek vasıta.
Söyle abi numaranı.
Abi beş yüz otuz yedi yüz altmış sekiz kırk dokuz otuz numaramdan her an ulaşabilirler.
Makine mühendisiyiz. Aynı zamanda.
Aynı zamanda makine mühendisiyim. on yılda mekanik tesisat içinde.
Yani şeyde de uzmansın.
Proje satış, pazarlama hep zaten içindeydi.
Harikasın. Kombi Klima Shop e, nasıl faydaları olacak? Mühendislik firmalarına, ustalarımıza.
Yani kombi klima shop abi ticarette zaten on yılın üzerindedir.
Biraz sesli alırsak. Hı.
Biliniriz. Isıtma soğutma alanında işte başta isminden de anlaşılacağı üzere kombi klima olmak üzere A'dan Z'ye ısıtma soğutma mekanik tesisat ürünlerini tedarik eden seksen bir ile dağıtım yapan bir firmayız abi.
Hı hı. Yani aradığımız her şey var.
Tabii.
Nereden göreceğiz biz bunları?
Ha, B iki B ekranımız var. Çağrı merkezinden de ulaşabiliriz tabii.
Yani internette sitemiz var. Aynı zamanda cep telefonu programımız var.
Taahhütçü her firmamıza tabii.
E, nasıl abone olacaklar, üye olacaklar?
Ee, il temsilcisi arkadaşlarımız veya dört yüz kırk dört on dokuz seksen yedi numaralı çağrı merkezimizden taahhütçü firmamız istediği zaman üye olabilirler.
Vergi levhası olması şart.
Tabii belge levhası, taahhütçü olması yeterlidir.
Hı. Yani spotçular gibi çalışmıyorlar.
Tabii.
Yani gerçek faturalı, vergili.
Tamamen resmi ve kurumsal olarak. Kurumsal, evet, aynen.
Evet, değerli büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Bugün bizi burada ağırladılar.
Her zaman.
Evet. Yine Beyşehir'den Mustafa kardeşim. Evet Mustafa'cığım.
Merhaba abi. İsmim Mustafa Uysal. Doğalgaz teknikeriyim. Ee, mekanik tesisat, doğalgaz, e, içinden su geçen ne varsa hepsini yapıyoruz.
Hava, hava da var işin içinde, hava da.
Tabii havalandırma da bu işin içinde olmalı.
Hava, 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 hava hatları falan.
Hava. <laughs> İbrahim.
Spring soğutma, buharlı soğutma sistemleri, havuz sistemleri hepsini yapıyoruz abi.
Evet. Antalya'da ne arıyoruz Mustafa Bey?
Efendim?
Antalya'da ne yapıyoruz?
Antalya'da ne yapıyoruz? Şu anda doğalgaz işi yapıyoruz.
Doğalgaz.
Kültür manyağı.
Evet. İşler güzel herhalde. Evet. Yine değerli bir kardeşim var. İbrahim Usta'nın kardeşi. Buyur kardeşim.
Hayırlı akşamlar herkese.
Bu arada da şeyde canlı yayındayız. Instagram'da.
Öncelikle Mekanik Tesisatçılar Dünyası ailesine, üyelerine ve cümle ümmet Muhammed'e hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir vesileyle burada Taner Başkan'ın vesilesiyle buluştuk. Bu organizasyonu tertip ettiği Başkan'a teşekkür ediyoruz. Biz de Antalya'dayız. Ee, Orduluyum. İsmim Emin Daşlı. Tekirdağ Çerkezköy'de ikamet etmekteyim. Şu anda da e, Antalya'da bin yataklı şehir hastanesinin şantiyesinde medikal montaj işleriyle e, uğraşıyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Taner Başkan'a da teşekkür ediyorum bu organizasyonu tertip ettiği için.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim kardeşim. Evet, teşkilat böyle. Az az olsun, öz olsun değil mi Taner Bey? Her gereksiz aramıza almıyoruz. Ne yapıldığını, mesleği adına neye vesile olduğunu bilenler geliyor.
Gençler burada. Sağ olsun Kombi Klima Shop burada. Sarp Bey de bize destek oldu. Allah razı olsun. Evet, bundan sonraki etkinlikte görüşmek üzere arkadaşlar diyorum.
İnşallah.
Sağ olun, var olun.